Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in setten olan görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin yan yana görüntülenmiş. Oldukça muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in sette birbiriyle çok yakın olması da gözümüzden kaçmamış oldu. Ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel setten çok güzel görüntülerini paylaşmış oldu. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin on ikinci bölümü bu akşam ve herkes sabırsızlıkla e, bekliyor dizimizin bölümünü. Evet arkadaşlar, bölümümüzü nasıl buldunuz? Dizimiz oldukça güzeldi ve muhteşem sahneler yer almaktaydı. Her zamanki gibi muhteşem dizimiz yine e, umuyoruz ki yine reytinglerde birinci yere kadar yükselecektir. Her zamanki gibi reytinglerde birinci olmayı başaracaktır.